İnşallah Allah senemizi hayır getirsin.
Çok mutlu oldular değil mi? Amin.
Bayramlarınız mübarek olsun.
Evet.
Bize sağlık ve selametlik vazifelerini yapmak nasip eylesin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Bizi e, araçlar geldi gerçekten.
Aracımız Konya'ya gitti.
Başkanımıza bol bol selamlar diyoruz.
Reyyan.
Reyyan. Buraya konuşalım.
Abiye bakın kuzum.
Gülümse.
Gülümse.
Nisa.
Abiye bak.
Bir şey oluyor bu. Masaya ayrı ayrı. Evet, Kadir Gecemiz çok güzel geçti gerçekten. Çocuklarımızın isteklerini de yerine getirdiler sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Çok mutlu olduk değil mi Reyyancığım?
Abilerimiz ayrı ayrı ilgilendi.
Evet.
Hepsine de çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Hayallerimiz gerçekleşti çok şükür.
Evet. Sağ olsun bizi hiç kırmadılar.
Reyyan.
Çok güzel.
Siteye çıkacağız. Reyyan. Abiye bak.
Kolunu indir Melis. İndir kolunu. Abilere.
Kızım buraya bak.
Yok yok, biz çıkıyoruz.
İsa abi içeri gidebiliriz.
Gel Reyyan. Abine bak. Abine bak.
Onlar da çok cana yakındı. Allah razı olsun. Görüştüm, ettim, sarıldım, öptüm, ellerini öptük. Ee, hediyeler verdiler. Çok cana yakındı. Araç, araçla istediklerimizi yaptılar ve gece ikiye kadar sürdü. Önce namazlar kılındı, sonra arkasından dualar okudu. Sonra da e, salavatlar çekildi ve biz çok eğlendik. Recep Tayyip Erdoğan şey e, Tayyip'imize de çok teşekkür ediyoruz dedemize. Allah razı olsun. Her istediklerimize katlandılar ve çok sevdik. Öpüyoruz Tayyip dedemizi de. Çok selam söylüyoruz. Ee, koronavirüste biz pandemide e, hiç dışarı çıkamıyorduk. Ama Allah razı olsun. Tayyip dedemizden e, izin çıkarttırdı. Biz öyle gezmeye başladık. Allah razı olsun, çok cana yakındı. Ve her istediklerimizde katlandılar. Allah onlardan razı olsun. Gece ikiye kadar, üçe kadar oradaydık. Çok eğlendik. Gerçekten Allah onlardan razı olsun. Dua istediler. Tayyip dedemle görüşmek en güzel bayram hediyesi oldu. Allah onlardan razı olsun. İnşallah Kayseri'ye de bekleriz. Gelirse de büyük değişiklik olur. Çok sevindim gerçekten. Evimize gerçekten mantı yapacağız ve çay içeceğiz.
Buraya bakabilir misin Reyyan?
Külliye gittim. Akülü, ara, akülü araç verdiler. Ondan sonra birazcık sürdüm orada. İngilizce de konuştu. Ondan sonra Tayyip dedemin elini öptüm. Ondan sonra namaz kıldım orada. Tayyip dedemi görünce mutluluk hissettim. Orada birazcık heyecanlandım. Heyecanlanmama gerek yok sanırım.
Biz her hafta Kayseri'den Ankara'ya fizik tedavi için gidiyoruz. Kadir Gecesi'ne denk geldik. Kadir Gecesi'nde de çocuklarımız külliyeye gidip camide namaz kılmak istediler. Biz de tekliflerini kabul ettik, kırmak istemedik. Gittiğimiz zaman da Recep Tayyip Erdoğan başkanımızın geleceğini öğrendi Reyyan. Ee, görüşmek istediğini dile getirdi. Oradan yetkili bir abisinden rica etti. Abileri de Kırmak istemediler. Sonra e, kaleminden olan Hasan Doğan Bey'e ilettiler. Hasan Bey de duyar duymaz kendisi de huzuruna çağırdı sağ olsun. Öyle olunca e, biz de gittik, bir görüşme sağladık. Reyyan'a sorular sordular. Reyyancığım bizden isteğin arzun nedir denildiğinde Reyyan da Melis de e, başkanımızla görüşmek istiyoruz dediler. Uzun zamandır da takip ediyoruz ve onları çok seviyoruz dediler. Ee, sağ olsun Hasan Bey de kırmayıp bizim için başkanımızla görüşme sağladı. Ee, öyle başladı yani. Çok güzel karşılandık. Ee, kucaklarında aldılar, taşıdılar. Malum çocuklarımız yürüyemiyorlar. C P hastaları kendisi. Öyle olunca e, bizi de arabalarımızın olmadığını görünce de bize teklif ettiler. E, arabanız var mı diye sordular. Biz de yok dedik. Öyle olunca hemen dedi iki prensesimize tekerlekle yani akülü araba hediye edelim dediler. E, bize de sürpriz oldu gerçekten. E, <laughs> kırmadılar. O şekilde de akülü araba hediye ettiler. Sonra programlarımız var. Reyyan, Melis dediler. Katılmak ister misiniz dediler. Reyyan'la Melis çok mutlu oldular. Tabii ki katılırız dediler. Peki başka ne istiyorsun dediler. Kütüphanenizi çok merak ediyoruz. Orayı gezebilir miyiz deyince sağ olsunlar gece ikiye kadar eşlik edip bütün kapılarını bizim için açtılar ve gezdirdiler. Çocuklar çok mutlu oldu ve biz de o şekilde böyle zaman geçirdiler.
Biz de çok mutlu olduk. Kızlarımız da çok mutlu oldu. Ee, biz e, külliyeye Kadir Gecesi için gitmiştik. İbadet için gitmiştik. Başkanımızın da geleceğini duyunca, öğrenince kızlarımız çok mutlu oldu. Görmek istediler. Tabii ki aynı şekilde biz de görmek istedik. Çok mutlu oluruz. Ee, bu şekilde biz ibadet için gitmiştik. Kızlarımız da sesini duyurdu. Nasiplerinde varmış. Abisi yardımcı oldu. Sağ olsun Hasan Bey'e iletmiş. Ee, başkanımızın sağ koluna iletmiş. O da sağ olsun bizi kırmadı. Kızlarımızı kabul etti, görüştü, birebir ilgilendi sağ olsun. İsteklerini, arzularını sordu. Ee, kızlarımız da külliyeyi gezmek istediler, kütüphaneyi gezmek istediler. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.